Beni tanı yarak. Babasız piç. Vallahi geleceğim babanın büroya, sikeceğim beynini, hadi göt yanığı olma. Yarağın başı dışarıda kalır. Lol adına bir bok beceremez, gold eloda tıkanır. Tuttuğun klavyeyi soluk boruna tıkarım. Cinselliğin biter yavşak, sağ elini kırarız. Babanızla gurur duyun çünkü Urfanın kralı. Küfrettim, bu da cevabı, işte şimdi telaş et. Ailenin en namuslusu Karaköprü'de kevaşe. Baranın Twitter'da hesabı var, boynuzlu gavat ismi de ha ha ha. Gerçek yüzümle tanışan haydi oğlum hazırım de, yoksa alacağım bu yara ağzının en derinine. Emin Toprak seni siker, Talha Parlak selam der. Sense o selama kuru götünle cevap ver. Amına kodumun aptalı lolü bile becermez, anca oturup evinde o elini becersen. A Y T ve T Y T kasıp cipsini ye, kaşıkta çıkar da annen gitsin makinesine. Lan amına kodum arkadaş sandı bizi, bilmiyordu ki kanıyordu o dizi. Yolda tıkanıp kaldı izlerken bizi. Emin Toprak ve Talha Parlak hepinizi siker. Amına kodumun aptalları, Talha Parlak ve Emin iyice siker sizi. Analara söversen babanı bulursun, yakında babası olacağım bölümde boğulsun. Teyzenin Telegram'da hesabı kapansın, yoksa Emin Mızrak ona gerçek yüzünü açar. Açmazsa o teyzem pantolonunu açar. Açmazsa gerçekten bu yarak ona zarar. Bir daha abilerine lol oynarken trip atma, sikerim o amcığına amcık. Bilgisi de on dakikada yazdım. Amına kodumun doçent tiplisi. Lan T T kasıp sandı adam olacak. Lan T T kasıp sandı adam olacak. Bilmiyor ki ben ona bir son olacağım. Ama babası da bilir o koca ahmak. Ensest palyaçodan doğma kaltak seni. Ha ha. Onun siki sanki oyuncak. Sandı ki Emin ona hemen kalacak. O teyzen bu gece bana kalacak. Olacağım ona gerçekten bir salıncak. Yeah. Emin baba gerçek bir krallık. Baran o kızlarını al ve sür allık. Çıkıyor iki dakikada bir oyundan. Bıktık artık bu östro beyinden. Hanım kral olsun senin adın. Hem östrojen hem de testo tadın. Gerçekten midem çok kalktı. Al kendini buradan git tatlım. Şerefsiz olursan ki yaranamazsın. Burada her bir pancın ismi tuz ve onu da yarana bastım. Battle çıkışı dildo bul ve artık kanala kastır. Karakterini budamak için söylene gerek arama kasma. Hasımlarımı tarama faslı artık havada karada baskın. Angut eline telefon aldı, kirli öteki tarafı bastı. Benden haberi yoktu, kelle koltuk altı kanına bastım. Artık yalanla doğrunun tam ortasına bir perde gir. Tanımadan bok atan göt, bu parça seni de gerdi demin. Sikimde değilsin pek derdin adımı karalamaksa. Gocundu sen de fark edersin kendi yarana baksan. Adın mahalle kedisi, kükremeyeceksin yatalak aslan. Ticari amaçlarınız aynı çünkü parada maksat. Ya bu kadar sikiş yeter, sikim yoruldu. Ha ha. Bu ismi unutma. Baş. Bu İsmi unutma. Bu ismi unutma.